Hepinize merhaba gençler, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Evet, resimde gördüğünüz gibi nasıl mı ücretsiz Brawl Pass kazanırsınız onu söyleyeceğim. Burada ben alıyorum. Gençler, eğer bin abone yok ya, sizin için beş yüz olsun. beş yüz abone olursak bir tane Brawl Pass vereceğim. Nasıl mı vereceğim? Play kod vereceğim. Yani üç yüz T L'lik play kod vereceğim. Evet, işte o kadar. beş yüz abone olursak bir tane Brawl Pass çekilişi yapacağım. Kim kazanırsa şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ödüllerimi topluyorum. Bu arada çok iyi. Eğer diğer sezona kadar beş yüz abone olursak diğer sezonda Bibi var. Çok güzel bir kostümü var. Ben alırım kendime. Yani siz de alın. Sadece abone olup like atacaksınız. O kadar kolay. Abone Abone olup like attıktan sonra bildirimleri de açarsanız çok iyi olur. Şimdi ödüllerimi topluyorum. Burada bak, Hank'i alacağım. Hank'in yeni hiper şarjı gelmiş, çok iyi. bin kredi de alabilirim ama karakter lazım bana maxlamak için. Şimdi evet, Hank'i alıyoruz. Aldık bile. Hayırlı olsun. Şimdi ben bilmiyorum ki ya, acaba Plus'ta açayım mı? Pahalıya geliyor. Yani biz de işçiyiz, çalışıyoruz da ne bileyim. Evet gençler, kazanmak için sadece abone olup like atmanız gerekiyor. O kadar basit. Öncelikle e, ez-, önceden beş yüz aboneye bir tane Brawl Stars hesabı çekilişi verecektim. Ama hadi Brawl Pass olsun lan. Valla. Oğlum diğer, diğer YouTuber'lar milyonlar dolar kazanıyor. Bir sürü para kazanıyor. Bir, bir tane iki tane veriyorlar. Yani o kadar para kazanıyorlar. Yani hiç veremiyorlar. Ben iki yüz aboneyim. Bakın Brawl Pass veriyorum. Yani o kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki video görüşürüz.